Teşkilat ilk bölümünden itibaren izleyicisine güçlü bir duygu veriyor. Bu sadece bir görev hikayesi değil, bir ekip ruhu hikayesi. Karakterlerin birbirine olan bağlılığı, zorluk karşısında gösterdikleri dayanışma ve fedakarlık, izleyiciyi içinde çeken bir önemli unsurların başında geliyor. Her bölümde ekip olmanın ne demek olduğu, dramatik ama samimi bir dille izleyiciye aktarılıyor. Dizinin özellikle aksiyon sahneleri büyük takdir topluyor. Kamera açıları, takip sahneleri, görsel efektler ve ses tasarımı neredeyse film kalitesinde hazırlanmış durumda. Araç kovalamaları, operasyon anları ve teknolojik detaylar diziyi yerli yapımlar arasında bir adım öne çıkarıyor. Yapım ekibi aksiyon sahnelerini gerçekçi kılmak için büyük bir emek harcıyor ve bu emek ekrana net bir şekilde yansıyor. Teşkilatın başarısındaki en önemli faktörlerden biri de oyuncu kadrosu. Her karakterin kendine özgü bir hikayesi ve duygusal derinliği var. Bu sayede izleyici karakterlerle bağ kuruyor ve her bölümde onlarla birlikte heyecanı taşıyor, heyecanı yaşıyor. Oyuncuların performansı özellikle duygu geçişlerinde oldukça etkileyici. Kararlılık, hırs, acı, kaygı hepsi seyirciye güçlü bir şekilde geçiyor. Dizinin çekim yapımları, yapılan mekanları, modern şehir görüntüleri ve geniş operasyon alanlarıyla güçlü bir atmosfer oluşturuyor. Görüntü yönetimi başarılı bir şekilde ışık ton kullanarak sahneleri daha çarpıcı hale getiriyor. Bu sayede teşkilat ekran karşısında izleyiciye kaliteli bir sinema deneyimi sunuyor. Teşkilatın en etkileyici taraflarından biri izleyicide aidiyet ve güven duygusu oluşturması. Ekip içindeki dayanışmayı görmek izleyiciyi ruhen hikayenin içine çekiyor. Her bölümün sonunda verilen duygusal mesajlar ise dizinin sadece aksiyona değil, insani değerlere odaklandığını gösteriyor. Sonuç olarak teşkilat, oyunculukları, aksiyon sahneleri, yüksek yapım kalitesi ve güçlü ekip hikayesiyle TRT'nin, TRT1'in öne çıkan işlerinden biri olmaya devam ediyor. Eğer hala izlemeyenler varsa teşkilat kesinlikle şans vermeniz gereken yapımlardan biri. Teşkilatı izleyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.